Merhaba, yeni bir L O L Surprise Lights Glitter'la sizlerleyim. Ee, şimdi açılımını yapıyorum. İnşallah geçen aldığımdan değil, başka bir şey çıkar. Çünkü bunun tek kötü tarafı e, ne çıkacağını size de sürpriz oluyor. Evet, açıyorum, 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 açıyorum. Benim için şans dileyin aynısından çıkmasın. Çünkü ben farklı bir şey istiyorum ki bence farklı, çünkü geçenkinin rengi turuncu değildi sanırım. Şimdi bence aynısından değil çünkü renk farkı var. Bir sürü sürprize'la sizlerleyim. Hadi bakalım. Bebeğimi açıyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Yaşasın! Farklı çıktı. Şimdi kıyafetlerini açalım. Şimdi hem çekip hem paketi açmak zor olmasın diye ben sadece başlarını açtım arkadaşlar. İnanın ben de sizle birlikte beraber göreceğim. Bebeğim burada, evet. Kıyafetlerini göreceğim. Ve bir burunu. Evet, ilk bunu açtık. Şöyle bakalım. Pembe bir burun. Şu an çok sevinçliyim çünkü aynısından çıkmadı. Şapkası mı bu yoksa? Olabilir mi? Evet, yaşasın. Dur bakalım başka. Emziği çıktı. Başka. Hmm. Bakalım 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 bakalım. Hii, ayakkabıları galiba. Bu sefer kırmızı ayakkabılar. Hemen giydireceğim. Bir saniye, bunları böyle çıkarttım. Sonra olmazsa olmazımız fenerimiz. Fenerimizi çalıştırmak için şuradaki e, bağlantıyı çekiyoruz. Ve bakın şimdi yanacak ışığımız. Yes, evet. <laughs> Çok tatlı bir fener. Hmm, bunda var mı başka bir şey yok. Hmm, bunda yok da sürprizlerimiz bitti galiba. Bu kadar. Şimdi onları giydirme zamanı. Beni bekleyin. Arkadaşlar giydirdim ve e, ışığını şöyle tutalım. Ya çok güzel değil mi? Ben çok sevdim bunu. Arkadaşlar ben bunu Nisa'ya alıyorum ama sanki kendime almış gibi <laughs> mutlu oluyorum. Bir burunu. Ya bu parıl parıl parlıyor. Şimdi akşam olsun size bir de onun diğer e, arkadaşımızla <laughs> yani Lol'umuzla e, görüntüsünü çekeceğim. Karanlıkta biliyorsunuz ki çok daha güzel oluyorlar. Şimdi bir de bu kağıda bakalım.
Hangisi çıkmış bize? Ee, evet. Bizimkisi neymiş adı? Cadet. Evet, Cadet çıkmış. Ağlayan Cadet. Arkadaşlar şimdilik hoşçakalın ve videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma lütfen abone olun. Daha çok LOL Surprise, L O L Surprise görmek istiyorsanız beni takipte kalın. Sizi seviyoruz. L O L Surprise ve Aysel ve Nisa size hoşçakalın diyor. Görüşürüz.